Bir gün Bohlul Halife Harun Reşid'in yanında oturmuştu. Bazı büyük ve saygın kimseler de halifenin yanında oturmuşlardı. Her zaman olduğu gibi halife yine Bohlul'e takılmak istedi. O sırada ahırdan kişneme sesleri duyuldu. Halife Bohlul'e alay etmek için "Git bak bakalım bu hayvan ne diyor? Galiba seninle bir işi var" dedi. Bohlul ahıra gidip geldi ve şöyle dedi: "Efendi, sana yazık değil mi? Bu eşeklerle oturmuşsun. Çabuk, çabuk, çabuk oradan ayrıl. Yoksa onların eşekliği sana da tesir edebilir."